Kamp ve ötesine bu hafta yeni gelen ürünlerden bahsediyoruz. İlk önce ilk ürünümüz bir adet pürmüz. Herkesin ihtiyacı. Tabii bu işin şovu. Hemen kapatıyoruz. Big Fire'ın çok güzel pürmüz kafaları geldi. Çok hızlı takılıyor. Bütün kartuşlara uyuyor. Evolite olsun, Nurgaz, Orkamp, Big Fire hepsine uyuyor. Şu şekilde açıyoruz. Kendi çakmağı var ve yakıyoruz. Çok güzel ateş yakarken kullanabilirsiniz sevgili dostlar. Bir de Nurgaz'ın Troya pürmüzleri geldi. Bunun kendi çakmağı yok. Onu bununla yakayım. Bunu da normal çakmakla yakabilirsiniz. Bu şekilde tombul tüplere takılıyor. Bu şekilde kullanabilirsiniz. Bunu da hemen kapatalım. Çok güzel bir ateş kutumuz var. Ateş kutumuz da yine Nurgaz'ın ateş kutusu. Camp Out'la diyebiliriz. Şunu şu şekilde takıyoruz. Sonra bunu takıyoruz. Ve şuralarını da şöyle hatta açabiliriz. Ateş kutuları ne işe yarar? Ateş kutuları doğada azıcık odunla bile çok güzel yemekler yapmamıza, çay demlememize yarar. Hemen geliyorum. Örneğin bu şekilde çaydanlığınızı koydunuz. İçeriye çok az bir odun bile olsa bunun böyle çok güzel bir ateşi var. Şöyle süzülerek çıkıyor. Ateşi tek noktada topluyor ve çok verimli hale getiriyor. Bunu da bir kenara koyduktan sonra çok güzel bardaklıklarımız geldi. Camp Out markasına ait. Bunlar kampa giderken yanınızda çay bardağı taşımanıza olanak sağlıyor. Altılıdır. Normal kamplarda aslında biz metal bardaklarla, çift katmanlı metal bardaklarla çay içiyoruz ama bu şekilde cam bardaklardan vazgeçemeyenler için de güzel bir seçenek. Onun haricinde Camp Out'un böyle çok güzel yine katlanır su bidonlarından geldi. Hemen şöyle ağzını açalım. Su doldurdukça bu böyle 15 litre su alabiliyor ve her yerde kullanabilirsiniz. Mesela nerelerde? Bunu böyle dolduktan sonra şu şekilde bir taşın üstüne koyun. Bulaşıklarınızı yıkayın, elinizi yüzünüzü yıkayın, içine su doldurun, yemekleriniz için kullanın, abdest almak için kullanın. O şekilde güzel bir katlanır su bidonu. Bunun 20 litre olanı da var, 10 litre olanı da var. Mesaj atabilirsiniz. Ve sonunda Jetman mangal kömürleri. Çok duymuşsunuzdur, çok görmüşsünüzdür. Tek kibritle yanan Jetman mangal kömürleri bunlardan da geldi. Tek olayı tek kibritle yanması değil, aynı zamanda 2,5 saat boyunca da köz süresi var. Yani baya baya bir şeyler pişirebilirsiniz. Bunlar bu hafta yeni gelen ürünlerdi. Tabii ki burada bir şey daha var. Siz göremediniz. Aslında görüyordunuz. O da Odin masamız. Masamız bayağı geniş gördüğünüz gibi ve katlanınca da küçük bir hale geliyor. Yani şöyle söyleyeyim. Şu uzunluğu görüyorsunuz. Yaklaşık 130 santim olması gerekiyor. Uzunluğu bu kadar oluyor ama genişliği şu kadar falan oluyor. Çok güzel bir kılıfı da var. Bunu da gönderiyoruz aynı şekilde. Sallanmasına bakıyoruz. Her kamp masası sallanır arkadaşlar. Bunun sallanması yine diğer kamp masalarına göre daha az diyelim. Yeni gelen ürünleri tanıttık. Yorumlarınızı eksik etmeyin. Ürünleri satın almak içinse mesaj atmayı unutmayın.